Bir Hristiyan Hz. İsa Aleyhisselam'ın peygamberliğine neden iman ediyorsa Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğine de iman etmesi gerekir. Neden mi? Çünkü Hz. İsa Aleyhisselam'a peygamber dedirten ve bizi ve herkesi onun peygamberliğine iman ettiren ne kadar deliller, bürhanlar, mucizeler, haller, tavırlar ve ümmetlerine karşı muameleler var ise hepsi ve daha fazlası Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'da olduğuna bütün tarih şehadet ediyor. Mesela Hz. İsa Aleyhisselam ölüleri dirilttiği ve ama olanları iyileştirdiği için diyoruz ki olsa olsa bu bir peygamberdir. Bu ve bunun gibi binlerce mucizeleri gösteren Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da Allah'ın peygamberidir. Mesela Hz. İsa Aleyhisselam hiç yalan söylemediği ve dürüst olduğu için diyoruz ki olsa olsa bu bir peygamberdir ve bu peygamberi bir vasıftır. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a onun döneminde yaşayan ve ona düşman olanlar dahi en güvenilir, en doğru sözlü ve asla yalan söylemez manasında Muhammedül Emin lakabını taktıklarına bütün tarih dost ve düşmanıyla şehadet ediyor. Öyleyse Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da Allah'ın peygamberidir. Bunu aklı başında her Hristiyan kabul etmek mecburiyetindedir.